Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzda Kurtlar Vadisi'nde yüzleşmeler olsaydı nasıl olurdu? Onu konuşacağız. Yani yüzleşmelerden kasıt Polat'ın kimliği deşifre olsaydı erkenden karakterler ona nasıl tepki verirdi? Mesela örnek veriyorum. Çakır Polat'ın gerçek kimliğini erkenden öğrenseydi ölmeden önce ne yapardı?
Kanı bozuk tahta kurusu, haysiyetsiz, şerefsiz, dalaksız, ciğersiz. Onunki bununki.
Veya Polat kendinin Efe Karahanlı olduğunu, yani Karahanlı oğlu olduğunu öğrenseydi Aslan amca ne yapardı? Onları konuşacağız. Şöyle direkt herkesin okey olacağıyla başlayalım. Polat Elif yüzleşmesi. Polat muhtemelen Elif'e kimliğini söyleseydi şöyle bir şey yaşanırdı. Elif başta inanmazdı ama işte sonra inanırdı. Önce biraz kızsa da, bağırıp çığırsa da iki üç gün sonra bence yine tekrardan barışırdı. Çünkü sonuçta sevdiği adam. İki kere sevmiş üstüne yani. Bence öyle olurdu. Polat'ın Elif'e kimliğini söylemesinde çok böyle ahım şahım bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü bunu herkes bilir. Elif zaten seviyor Polat'ı. En fazla biraz kırılır. İşte bana beni kandırdın falan diye. Onun dışında iki üç gün sonra barışırlar.
Bana yalan söylemiş demektir.
Veya hatta bir hafta olsun hadi. Çok uzun süre küs kalmazlar yani. Ben Elif'le olan durumda öyle olacağını düşünüyorum. Peki şimdi daha teorik, daha herkesin okey olmayacağı şeylere geçelim. Polat Çakır yüzleşmesi.
Sana inanmıştım. Benden nasıl şüphelenirsin dediğinde sana inanmıştım.
Polat Çakır'la yüzleşseydi nasıl olurdu? Bunun zamanları var. Polat'ın ne zaman gerçek yüzünü öğrenecek? İlk sezonda ajan olduğunu öğrenirse direkt çeker vurur.
Gözündeki gözlüklerden mi göremiyorsun? Bu herif sızma!
Ama örnek veriyorum ikinci sezonda özellikle de Tombacı'nın ölümünden sonra öğrenirse belki işler değişebilir. Çünkü o zaman artık yakınlaşıyor harbi. Can ciğer gibi oluyorlar. Biz o durumu baz alalım. Çünkü diğerine direkt çekip vurur yani, hiç düşünmez bence.
Derler, derler.
O kadar can ciğer olduğu durumdaysa bence şöyle bir şey olacak. Eğer Çakır bunu kendi öğrenirse yine sinirlenir.
Ulan iplikçi!
İşte girer sorgular Polat'ı. Baktı Polat işte ajan olduğunu belli etmiyor.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Sorguladığı halde. O zaman direkt çeker vurur. Ama örnek veriyorum. Polat geldi kendi kimliğini deşifre etti. O zaman Çakır yanaşabilir Polat'a. Hani ben işte mafyayı bitirmek istiyorum. Senin yardımın lazım filan tarzı böyle bir muhabbetle gelirse bence hafif çekingen takılır. Ama Polat onu ikna eder diye düşünüyorum. Eğer Polat kendi açıklarsa ajan olduğunu Çakır'ı ikna eder, der ki bak hani gel devlete çalış. Bence onu ikna eder. Ama işte Çakır öğrenirse ben şansı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü direkt Çakır racon der vurur.
Biz racon bilen adamız. Racona göre yaşarız. Karşımızda da racon görmek isteriz.
Tombacı'nın ölümünden önce ise de direkt vurur bence. Hani sen beni işte düşman ettin, kardeşim senin yüzünden öldü falan deyip vurabilirdi. Çünkü hep manipüle ettiğini düşünürdü kendini o zamanlar. Ama Tombacı'nın ölümünden sonra hani beni koruyordu diye düşünmeye başlar. Çünkü Tombacı bay bir ton suikast yapıyor. Girişimin hepsinden kurtuluyor. Kendisi de farkındadır korunduğunun. Yani ben Çakır yüzleşmesinde Polat'ın hayatta kalma şansı olduğunu düşünüyorum. Büyük bir kavga yaşarlar. Hani bu yumruklaşa kavga ettikleri gibi. Ama Polat Çakır'ı ikna eder bence. Yine tekrardan Polat'a yardım etmesine, operasyonun devam etmesine yani. Peki ikisi beraber çalışmaya başladı. Ajan olduğunu da biliyor. Çakır hayatta kalabilir miydi? Bence hayır. Bence yine hayatta kalamazdı. Çünkü bu sefer kalemi yine kırılacaktı.
Çakır'ın Polat'ın ajan olduğunu bilmesi bunu önlemez. Çünkü yine gidecekti Tesla Necmi çağırdığında. Bu maddeyle olan kavgasını da yine yapacaktı Halit'le özellikle. Çünkü niye? Polat güvenli bir adam. Peki gelelim bir diğer yüzleşmemize. Polat Aslan amca yüzleşmesi. Bu çok merak edilen bir şey. Polat Aslan amca ile yüzleşseydi, yani Polat Efe Karahanlı olduğunu öğrendi.
Kötü köpek sürüye kurt getirdi aslan amca.
Bunu ne zaman öğrendi aslında çok önemli bir şey. Bence ilk sezonda öğrenseydi hiçbir şey yapmazdı. Yani normal karşılayabilirdi hatta bence ilk sezonda öğrenseydi Karahanlı'nın oğlu olduğunu. Yani Aslan amca belki ikna bile edebilirdi. Henüz o kadar çünkü Aslan amcadan soğumamıştı. Özellikle Aslan amcanın Duran Emmi'yi öldürmesini bilmeden önce güvenirdi Aslan amcaya. Hani bir açıklaması olduğunu düşünürdü bunun. Bence ikinci sezonda hiç güvenmezdi Aslan amcaya. Hatta direkt vurabilebilirdi Aslan amcayı. Savcı öldürmesine izin verdi. Duran Emmi'yi o öldürdü. Yani Aslan amcanın kötü bir adam olduğunu düşünürdü bence. Ha işte Karahanlı'yı da o mafya yaptı diye düşünmeye başlayabilirdi bence. Bence orada ne yapardı biliyor musun? Aslan amcayı vururdu. Sonra da giderdi normal mafya olarak takılmaya devam ederdi.
Bak Aslan Bey, ben mafya babasıyım. Kabul et bunu. Mafya babasıyım.
Karahanlı'ya gidip ben senin oğlum falan der miydi bilmiyorum. Belki operasyonu tek başına devam etmek isterdi. Yani Aslan amcanın onu kaçırdığını öğrendiği durumda.
Ben hiçbir işimi yarım bırakmam Aslan amca.
Gideyim Karahanlı'ya kendimi açıklayayım. Karahanlı'nın yanına katılayım. Beni varis yapsın. Ben baron olayım tarzı bir düşüncesi olduğunu düşünmüyorum ben Polat'ın. Baronun onu ikna etmesi lazım bunları yapması için. Çünkü sonuçta yine vatansever bir adam.
Vatan dediğin bu aslanlar. Bir de bunları doğuran aslan analar.
Gider de bütün konsey falan tek başına kaldırmaya çalışırdı. Ya becerirdi ya da becermezdi bence Aslan amcanın hayvan olduğunu öğrendiği durumda. Yani artık gemileri yakardı, anladın mı? Ben böyle başlarım böyle şey deyip hepsini indirebilirdi. Ya da şöyle bir şey yapardı. Aslan amcayı vururdu. Giderdi kendi kimliğinde Elif'e Melif'e açıklayıp bütün ailesini alıp kaçardı. Böyle bir şey de yapabilirdi bence. Eğer Karahanlı'ya katılmak istemiyorsa tabii. Karahanlı'ya katılmak ister mi onu bilmiyorum ben. Çünkü o kadar vatan düşmanı gibi gelmiyor bana ama hafif de aklımın çelindiği bir kısım var. Doğu Bey'le olan yüzleşme. Doğu Bey'le çünkü yüzleşmeye gidiyor orada. Doğu Bey'i öldürmeye gidiyor. Orada Doğu Bey'in ikna etmesi gerekiyor işte onu öldürmemesi için. Peki bir sonraki yüzleşmeye geçelim. Polat Karahanlı yüzleşmesi. Yani Karahanlı Polat'ın ajan olduğunu ve kendi oğlu olduğunu öğrenseydi nasıl olurdu?
Her yaptığın hatayı benim için yaptığını, beni senden aldıkları için yaptığını söyledin. Günahlarının sebebini ben yaptım.
Bildiğiniz gibi aslında bunu öğreniyor. Ama çok geç öğreniyor yani. Tapınakçıları onu öldürecekken öğreniyor. Karahanlı bunu daha erken öğrenseydi. Örnek veriyorum. Direkt yirmi birinci bölümde öğrenseydi. Polat vurulduktan sonra mesela gitmiş kan testi yaptırmış. Kendi oğlu çıkmış diyelim. Burada önce Polat'ı ikna ederdi. Giderdi derdi ki işte bak sen benim oğlumsun. Ben sana işte D N A testi yaptım. Polat önce bir kabullenemezdi. Ulan ne oluyor falan diye. Sonradan Karahanlı bence onu yavaş yavaş ikna ederdi kendi oğlu olduğuna.
Kendi olduğunu ikna ettiği sürece yanına çekmesi çok kolay olurdu bence. Yani bir yarım saatlik konuşmasına bakar bence Karahanlı. Çünkü Karahanlı'nın ikna yeteneği yüksek bir adam. Polat'ı ikna edebileceğini düşünüyorum ben. Bak işte ben, beni devlete düşman yaptılar. Seni kaçırıp ben işte devlete çalışıyorum falan deyip girse Karahanlı çok rahat ikna eder bence. Orada Polat'ın Karahanlı'ya katılacağını düşünüyorum ben. Karahanlı'ya katılıp çift ajanlık bence yapacak. Aslan amca belli etmeyecek kendi durumunu. Kurtlar Vadisi operasyonu yapıyormuş gibi devam edip Karahanlı'yı koruyacak içten içe. Bence öyle yaparlar. Karahanlı'yı ikna edip kendi safına çekerse direkt gel benim varisim ol şeklinde bence olmaz o iş. Bütün bu devletin Karahanlı'yı bitirmeye çalışan mercileri Polat içeriden temizler. İşte Aslan amcayı, Doğu Bey'i onları tek tek temizler. Polat bunları yapacağı için bence Karahanlı ölmezdi. Tapınakçılar Karahanlı kalemini kırmaz. Niye kırmaz? Çünkü Karahanlı kendi sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalmayacak. Ona sorun edecek biri yok çünkü. Normalde ne oluyor? Polat ve Aslan amca ortak olup Karahanlı'ya durmadan sorun üretiyordu. İşte Seyem olayları. Mesela Seyem'i Polat söylemese şu an Karahanlı yaşıyordu muhtemelen. Karahanlı Seyem'i yapamadığı için aslında full kendi konseyiyle uğraşmak zorunda kalıyor. Tezkereyi geçiremiyor. Normalde çünkü kendi konseyiyle uğraşmadığı zamanlarda sürekli işte bir başbakan, cumhurbaşkanı onları arayıp iş halledebiliyordu. Ama işte bu Aslan amca ve Polat ikilisi sürekli sorun yaratıp Karahanlı'yı meşgul tuttu ve Karahanlı'nın çözüm üretmesine engel oldu. İstemeden Karahanlı'nın kalemini kırdılar. Normalde operasyonun amacı Karahanlı ve üslerinin deşifre olması. Bütün sistemi deşifre edip hepsini yok etmek aslında. Ama işte burada öyle olmuyor. Bence Polat çifte ajan olup Aslan amcayı falan bitirecekti işte gizli gizli. Peki daha geç öğrendi diyelim. Hani Aslan amca öldükten sonra öğrendi. O zaman ne olurdu? O zaman bence şöyle olurdu. Polat giderdi direkt Karahanlı'ya katılırdı. Karahanlı ikna ederdi. Yanına çekmeyi ikna etti diyelim, konuştu işte. O zaman da gider direkt varisi olurdu. Ama o zaman Karahanlı'yı kurtarabilir mi onu bilmiyorum. Yani tapınakçılardan. Çünkü istediklerini yapmamış olacak. Kalemi zaten bence kırılmıştı elli beşinci bölümde. Tabuta gereken son çiviydi tezkerenin geçmemesi. Yani Polat'la beraber kurtarabilir mi? Polat'ı varis yaptığı durumda onu bilmiyorum. Ama belki şöyle bir şey olabilir. Tapınakçılar belki şu yüzden kalemini kırmaz. Karahanlı kendi gücünü Polat'a verirse, yani Polat'ı baron yapıp kendi işte daha siyasi işlerle uğraşmaya başlarsa o zaman belki tapınakçılar Polat'ı rahat bırakabilir. Çünkü Karahanlı'yı aracı gibi kullanırlar Polat'a ulaşmak için, Polat'ı kontrol etmek için. O zaman Karahanlı yaşayabilir belki. Başka türlü ben yaşayacağını sanmıyorum Karahanlı'nın bu sonradan öğrenme durumunda. Çünkü zaten bence çok geç artık yapmak için her şeyi. İki kere sen batırmışsın. Sürekli gazeteye düşmüşsün. Sürekli gazetede konuşuluyorsun. Bence o yüzden olmaz orası. Peki bir diğer yüzleşmemiz Polat Seyfo dayı ile yüzleşseydi ne olurdu? Yani bence Seyfo dayı Polat'ın ajan olduğunu, devlet görevlisi olduğunu öğrense çok bir şey olmazdı. O Duran Emin yeğeni değilmiş, devlet görevlisiymiş, Duran Emmi'yi o yüzden yanına almış diye öğrense aşırı bir tepki vereceğini düşünmüyorum. Çünkü yine Duran Emmi güvenmiş ona, almış yanına diye düşünüyorum. Ama şuna çok tepki verir. Aslan amca öldürdü. Aslan amca o zaman belki öldürmek isteyebilir.
O zaman Duran emmiyi kim öldürdü?
Bilmiyorum savcı, bilmiyorum. Senin işin bilmek. Sen bil, ben hükmünü vereyim.
Duran Emmi öldüren kişi Aslan amcaydı. Onu öğrense bence çok büyük sıkıntı yaratabilir Seyfo dayı. Gelelim son yüzleşmemize. Aslan amca Doğu Bey yüzleşmesi. Yani dizide bu kısmen yaşanıyor ama yüzleşme olarak değil de Doğu Bey öğreniyor şeklinde yaşanıyor. Yani ne anlatıyorum? Şöyle. Doğu Bey sonradan Aslan amcanın bütün yaptıklarını öğreniyor.
Aslan bir çocuk kundaklıyor, yetimhaneye binbir tembih çocuğu veriyor, çocuğun adı Ali Candan.
Hatta Karahanlı'ya falan da söylüyor. Anlatıyor.
Aslanın sakladığı hazine oğlundur.
Ama bir yüzleşme durumu yok. İşte aslan değil çakal Esat diye bağırıyor ya.
Lan aslan değil, çakal bu Esat!
Orada öğreniyor aslında Aslan Akbey'in hain olduğunu, kendi operasyonun içine ettiğini, bütün sistemi bitirmek için yapılan operasyonu Karahanlı'ya indirgediğini orada öğreniyor. Bence şöyle bir şey oldu. Doğu Bey Polat'ın Efe Karahanlı olduğunu öğrendi. Burada yapacağı ilk iş bence direkt Aslan amcayı sorguya çekmek olur. Kaçırır Aslan amcayı veya çağırdı diyelim. Sorguya çeker. Niye yaptı? Bunu çok merak eder çünkü önce niye yaptığını öğrenmek olur amacı. Sonra anlatmasını ister nasıl yaptığını filan. Sonra da bence direkt kendisini öldürmesini ister. Mithat'a yaptığı gibi. Çünkü devletin adı kirlenmesin, anladın mı? Aslan Akbey'in hiç mi kaçış yolu yok? Bence yok. Çünkü bir, operasyona gittiğin adamı bilerek şehit etmişsin.
Şehit Yüzbaşı Alper Çelik'in Aslan Bey'le yaptıkları operasyonun birer gün arayla olması.
Sırf Efe Karahanlı'yı kaçırdığın öğrenilmesin diye. İki, Karahanlı'yı devlete düşman yapmışsın. Doğu Bey'e göre böyle hani. Zaten devlete düşman ama.
Karahanlı'yı devlete düşman edip oğlunu devlet görevlisi yapmış.
Karahanlı yine devlete düşman da Doğu Bey öyle düşünmüyor. Yani devleti bizim has adamımızdı. Aslan Akbey oğlunu kaçırınca bizim düşmanımız olmuş oldu. Bütün operasyon Aslan'ın intikam hırsı diye düşünür. Bu yüzden hani hiçbir şekilde ben affedeceğini düşünmüyorum Aslan Akbey'i. Dediğim gibi orada Aslan Akbey'i indirir. Peki operasyon iptal ettirir mi? Bu asıl soru.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.
Ben orada operasyon iptal ettireceğini düşünüyorum. Yani çoğunuz düşünmüyor olabilirsiniz. Hayır abi işte devam ettirir. Normalde de devam ettiriyor diye düşünüyor olabilirsiniz ama bence normalde devam ettirmiyor. Öğrenden gidiyor direkt Karahanlı'ya söylüyor ki operasyon iptal olsun. Karahanlı bulsun kim bu ajan. Operasyon iptal etsin. Amacı buydu. Tabi Karahanlı'ya söylediği an Karahanlı ölüyor o gün. Operasyon o yüzden bitmiyor. Karahanlı öldüğü için operasyonu bitirme gereği durmuyorlar. Polat kendi devam ediyor yine operasyona. Boran oğlu yani planlandığı gibi Karahanlı'nın öldüğü senaryoda ajan Boran olacak. Burada da harbi öyle oluyor. Ajan Polat yani. Boran oluyor. Sistemi içeriden bitiriyor yani. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Karahanlı sadakatini takdir ediyor.